Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda patlıcan kavurması yapmak istiyorum. Benim şöyle iki tane patlıcanım vardı. Aynı bu büyüklükte. Ama ben sizin zamanınızı almayayım diye onları daha önceden yıkadım, doğradım ve tuzladım. Tuzlanmış halinde bir saat beklettim. Şimdi ben bunun suyunu sıkarak e, tavama koyacağım. E, daha sonra şöyle bir kase domatesim var. Bir yemek kaşığı kırmızı biberim var. Bir orta boy soğanım var. İki biberim var. İki tane yeşil biberim var. Siz isterseniz kapri biber de koyabilirsiniz arkadaşlar. E, tuz miktarı vermiyorum. Zaten patlıcanımı tuzlamıştım. Şimdi önce bir yağımı şöyle koyuyorum. Arkadaşlar patlıcanlarımın suyunu sıktım. Şöyle gördüğünüz gibi acı suyunu bıraktı. Yaklaşık bir saatte. Bir saat zamanınız yoksa yarım saat olsun bekletin arkadaşlar. E, patlıcanlarımı tavama koydum. Soğanımı ve yeşil biberimi de doğradım. Onları da ilave ediyorum üstüne. Ve domatesini de koyuyorum. Hepsini beraber. Arkadaşlar e, mevsim yaz olduğu için etli kıymalı tarifler pek vermiyorum. Yaz aylarında sağlığa çok faydalı olmadığı için daha çok zepse yemekleri ve e, sağlığa zarar vermeyecek yemekler tarifleri veriyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunları kavuracağım inşallah. Ocağıma alıyorum, kavurmak için ocağıma alıyorum. Arkadaşlar patlıcanım da kavruldu. Şöyle bir servis tabağıma alıyorum. Çok çabuk pişen bir yemek. beş dakikada tamam. Üzerine yoğurt dökerek servis yapıyorum. Ama şu anda yemeğim çok sıcak. Yoğurdumu dökmek istemiyorum. Çünkü yoğurdum ekşir. Evet, burada da acı biberim var arkadaşlar. Burada yanına domates doğradım. E, bu şekilde servis yapacağım yemeğimi. E, denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.